Heh, bu küçük adam kaç yaşında?
Hocam dokuz aylık.
dokuz aylık.
Evet.
Ee, siz doğduğu zaman ne, ne gördünüz? Elinde bir anormallik var mıydı?
Biz görmedik hocam. Ee, doğum yaptıktan sonra eşim e, ilk önce çocuk, çocuk geldi bebek. Yani geri gelmez hemen dediler işte e, çift parmaklı dediler, baş parmağı. E, bayağı bir yamuktu.
Hı hı.
Yani biz ilk gördüğümüzde tabii üzüldük. E, birkaç yere gittik İsmail hocam. E, uymadı kafamıza. Sizi tercih ettiler. Videolarınıza baktık.
Peki, peki yani siz doğumdan önce böyle bir şey bilmiyordunuz. Biraz
Yok hocam, parmağını saklamış, böyle kapatmış. Baş parmağını biz e, üç boyutlu falan da girdi. Her şeye girdi bu. Parmağını böyle kapattığı için hiç göstermemiş onu. Ama diğer parmağı hep açıktı. Şeyler de var, resimler de var. Bu parmağını hep kapatmış.
valla e, Allah uzun ömür versin. Çok tatlı bir şey ya. Bir de hiç şey yapmıyor.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Ondan sonra biz e, ameliyat ettik sizi.
Evet.
Ameliyatta ne yapıldı?
Hocam çok memnun kaldık yani. E,
Yok, e, ba- çift baş parmağı vardı galiba, değil mi? İki tane.
çift baş parmağı iki taneydi hocam.
Hangi taraftakini aldık?
Sağ taraftaki, yani dış taraftakini aldınız hocam.
Dış taraftakini yani.
İç taraftaki kaldı.
Hı hı. Peki bir tel koyduk. Te, te- teli aslında hani o çift parmağı, baş parmağın bağları e, düzgün olsun diye yaptık.
Evet, tel durdu dört hafta. Düzgün olsun diye hocam.
Oraya tekrar bir yeni bağ yaptık.
Hmm.
Bu çoğu hastada lazımdı biliyorsun.
Evet.
Şimdi kaçıncı ayı ameliyattan sonra?
Şu anda ameliyattan sonra hemen hemen iki ay hocam, iki buçuk ay oldu.
Bir göstersene parmağını, şöyle bir gösterebileceğim. Ha.
Parmağı bu hocam böyle. Bu parmak çok yamuktu. Yani böyle. Yani düzelecek gibi değil yani biz çok şey yapıyorduk ama Allah razı olsun sizden hocam.
Parmağı e, aslında diğer tarafa doğru bayağı eğriydi herhalde.
Çok düzgün oldu.
Biz onu biz onu düzelttik.
Bayağı bir eğriydi hocam. Yani böyle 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 şeyli geliyordu bu şekilde böyle. Yani birbirini karşılıyordu böyle artık.
<laughs> Uykusu geldi galiba bunun.
Evet. Asaf.
Allah uzun ömür versin. Bir de hiç ağlamadı ya bu çocuk ya. İnanılmaz bir şey yani.
Evet hocam.
Ne pansumanda ağladı, ne ameliyatta ağladı, ne kontrolde ağladı.
Evet. Evet.
Aslan gibi delikanlı olacak inşallah.
Evet, evet hocam.
Ben e, ya ben sana baştan beri söylüyorum.
Elinize sağlık hocam sizin de. Her konuda bize yardımcı oldunuz hocam. Allah razı olsun.
Ya büyüyünceye kadar devamlı kontrol altında olacak.
Evet. Tamam hocam.
El öpmeye gelecek senede bir.
Tamam hocam inşallah.
Haydi geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Ne zaman gelelim hocam bir daha?
İşte bir altı ay, bir sene sonra görüşürüz.
Altı ay, bir sene sonra.
İnşallah her şey yoluna gider.
İnşallah hocam, sağ olun.
Başka bir ara, şey olursa arada görüşürüz tabii ama
Tamam hocam. Herhangi bir sıkıntısı olursa yine getiririz inşallah hocam.
yine arada görüşürüz. İnşallah uzun ömürlü olsun. Allah yolunu açık etsin.
Sağ olun. Teş- Teşekkürler hocam.
Geçmiş olsun.